Herkese selam arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte okul çantamı düzenleyeceğiz. Yarın okul var. Neyse şimdi burada kamerayı açmadan önce dağıttıklarım okul çantamda olan şeyler var. Bakın böyle defterlerim falan var. Öyle. Şimdi dolabımızı açıyoruz. Ay çok dağınık arkadaşlar. Burada hep okul şeyleri var. Burada ders programı var. Ay pazartesi hayat bilgisi, matematik, Türkçe, Türkçe, serbest ve beden var. Bedeni çok seviyorum arkadaşlar. Neyse şimdi ilk önce hayat bilgisini aldık buradan. Şu çantaya koyduk. Şimdi matematik varmış. Matematiği de aldık. Koyduk çantaya. Sonra Türkçe varmış. Türkçeyi de aldık ve koyduk. Her zamanki gibi. Sonra serbest ve beden. Bedeni çok seviyorum. Kızlarla yakan top oynuyoruz. Neyse İngilizce yok. O yüzden İngilizceyi dolaba koyuyoruz. Fen de yok arkadaşlar. Feni de koyduk. Koyalım bakalım. Arkadaşlar ben ödevleri koymayı unutmuşum. Şimdi ödevleri koyuyoruz. Koyduk arkadaşlar. Bir de cüzdanımı koyuyoruz. Koydum. Islak mendilsiz olmaz. Ya cetveli unutmuşum ya. Okulda kalacağına. Ne ya? Neyse at onu. Oyuncaklar falan var arkadaşlar. Evet. Not defterim var. Sonra burada mini not defteri. Kalem çıktı. <laughs> Kalemi koymayı unutmuşuz. Neyse bir tane daha miniş var. Şimdi o zaman kalemi koyalım. Ay iki tane kalem varmış. Şimdi koyduk. Kalemliğimizi de koyduk. Resim kalemliği. Onu da koyduk. Evet. Ya ödevlerimi şey yaptı. Neyse koyduk. Sonra oyuncağı oyuncak kutusuna atıyoruz. Diğer miniş oyuncaklarını da bakın şöyle. Evet. Burada poşetler var. Yarın biz huzur evine gideceğiz yaşlılara. Yaşlılara patik göndermek istedik. Annemle. Şimdi koyduk unutmayalım diye. Çantamı da gösteriyorum. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Ve çantamı göstereyim size. Evet ve buradan elim bir tane kitaba gidecek. Bu değil. Yanlış gitti. Evet buldum sonunda. Sonunda buldum. Evet bu. Şimdi öğretmen bunu, Poyraz serisi çok güzel. Öğretmen bunu bir haftalık verdi. Ben bir haftadır okuyamadım. Son bir günüm kaldı. Okuyamadım ya. Şimdi okuyacağım. Bye. Sizi seviyorum.